Hırsız gördüm. Onu kovalıyorum. Nerede bilmiyorum ama bakın şuradan birazdan bir, bir haber gelecek. Silah tuttum. Bu silah iyi değil arkadaşlar. Ben şunu alayım. Buydu değil mi? Bunu at. Oo, evet arkadaşlar. Bu hırsızı yakalamadan bak şuraya. Bak şu şu sıra olan yere bakın. Evet arkadaşlar. Acaba bankada mı? Bir bakayım, ne olur ne olmaz. Bakacağım o, o bankaya. Aa, bir ses geldi arkadaşlar.
Kendimi tanıtayım mı?
Evet arkadaşlar, yanımda bir kişi var, onun adı da Aylur. Nerede ya?
Nerede gerçek?
Evet arkadaşlar. Aa, burada. Gel buraya.
Hayır o.
Gel.
Efendim.
Ne? Evet arkadaşlar, bu değil. Bu değil. Nereye vereyim led silahımı? Evet arkadaşlar, koşuyorum. Bura bankadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bura değilmiş. Baktım ben. Evet arkadaşlar. Burada şu an banka soyuluyordu.
Ve yine geri geldim.
Şu anda biz bankaya gidiyoruz. Banka. Evet arkadaşlar, arıyoruz o hırsızı. Ay, inşallah buluruz. Bu arada beğenmeyin, abone de olmayın asla.
Yaparsanız ağzınızı kırarız.
Like de atmayın. Ne? Ne küfür ediyorsun? Arkadaşlar siz ona bakmayın.
Burada da video çekebiliriz.
Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. İşte bulduk arkadaşlar. O gizli bölmeyi bulduk. Bulduk burayı. Arkadaşlar bu başka bir gizli bölmeymiş.
Az önce bir abimiz bize söyledi.
Ha? Arkadaşlar siz bakın, bulduk işte hırsızı. Burada. Burada para çekmiş büyük ihtimal. Nerede acaba? Bulunca
<laughs> Beni hala bulamadı.
ayvayı yedin. Kesin buradasın.
Oo, bulduk arkadaşlar hırsızı. Dur.
Aa hayır.
Bulduk ne? Gel.
Abi yürümüyorsun ki geleyim. Oraya yanlış bu arada. Buranın çıkışı oradan değil. Ya çıkamıyorum sen ya.
Oyun dondu da o yüzden. Gel.
Ben çıktım.
Arkadaşlar.
Ya neredesin?
Buradayım. Arkadayım. Gel.
Arkadaşlar.
Gel.
Sait mi polis yoksa hırsız mı polis anlamadım ya.
Arkadaşlar. Siz ona bakmayın. Ben polis haline de bilmiyorum. Gidelim şuraya bakalım. Sesi buradadır. Hapishaneye gidiyoruz. Hapishanede o tutulmadık mı? İşi bitti.
Hemen onu hapishaneye atacağız da gelmiyor.
Evet arkadaşlar. Hapishaneyi bulabilirsek tabi.
Hatta bulduk.
Yanımızda. Orada değil, bura.
Gel buraya.
Sen diyorsun ki.
Dünyanın en iyi hırsızı sensin. Tüm yerlere, tüm yerlerde bur, bur, bulun, tüm hırsızlıkları yaptın. Tüm, tüm yerleri söyledin yani.
Abi öyle öyle rahat yapılmıyor galiba. Ben girdim.
Git, girme. Oo bak bak.
Girdim girdim.
Git kapatsana.
Dur bir. Almam lazım. Nasıl alıyor ki bu?
Bu gelene kadar ben kaçarım.
Evet arkadaşlar. Kaç benim. Aa, kaçıyor. Hırsız kaçıyor. Arkadaşlar. Sıkacağım silahı. Vay senin aklın. Hayır be.
Vay senin aklına tüküreyim. Yürü.
Neredesin be? Arkadaşlar o hırsızı.
Kaçtı. Artık kaçtı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hırsız kaçtı. Acaba nerede?
Bence şu tarafa gitti. Şu tarafa gitti.
Evet arkadaşlar. Biz polis halinde onu bekleyelim. En de sonunda gelecek. Bak şuna bak.
Geri, geri polishaneye. Neden biliyor musun? Yolu karıştırmışım. Sonra da el kaldırır bir göründü. Dur dur. Dur bir. Evet arkadaşlar, ben o, o gelene kadar ev seçeyim. Şuraya.
Sait, onu bulmamız lazım. Bir de hapishaneye atmamız lazım. Yoksa
Evet. Dünyanın...
yoksa El Fatiha'mız okunur.
La yolu karıştırdım, adam yine yok. Şansa bak. Bir de beni koymuşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben hırsızı unuttum ya diyorum.
Evet arkadaşlar. Bu hırsızı elinde sonunda yakalayacağız. Hapishaneyle şeyler neydi?
Hadi hapishaneye gidelim. Belki yol karışmış. Ay, yol mu karıştırmış?
Evet arkadaşlar. Hap burayı yapıyoruz.
Tarzan gibi koş. Koş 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 koş. Tarzan gibi koş. Koş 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 koş.
Benim evimin önüne gel.
Kaçıncı nota? Kaçıncı not söyleyeyim mi?
Polishanede mi?
Ben polishanedeki bir gizli bölme var ya.
Abi on bir no.
Yok polis.
Ben gizli bölmeyi anlamam.
Ya polishanede bir gizli bölme vardı ya. Daha az önce gösterdim.
Ben orayı bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar.
Ya şuraya. Bak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi polishaneye gideceğiz.
Bak polis yerine geliyorsun. Şuraya gidiyorsun.
Ya bak gizli bölmeye saklanma.
Yok ben saklanmışım.
Evet.
Sen anlamışsın böyle.
Evet arkadaşlar. Acaba nerede bu hırsız?
Be ka
Brock.
Kaptan bence o hani az önce
Kesin polishaneye gitmiştir.
bence de orada hani bir tane gizli bölme var ya, kesin oraya gitmişti.
Eller arkadaşlar biliyor Roblox oynayanlar yorumlara yazsın. Şimdi acaba nerede bu hırsız?
Hemen onu aramamız lazım kaptan.
Arkadaşlar geldik. Kesin buradadır. Bu gizli bölme işte. Bilmeyenler varsa.
Dur.
Geldik arkadaşlar.
Lazerleri gör.
Aha! Bu kimler?
Hayır lazerleri gör.
Arkadaşlar bu lazerlerden bir kere geçtik, daha geçemiyoruz. Bari şuradan silah sıkalım. Teslim ol.
Bütün parayı çalsak.
Nanik nanik.
Teslim ol.
Hayır sen öldün. Hayır. Kaçmam gerek. Ha.
Aa! Arkadaşlar öldük.
Çık artık, neden ölelim?
<laughs>
Şaka şaka. Ölmedik. Bu lazerler bizden yaramaz oğlum.
Koş, kaçıyor.
Hadi. Adam akıllı ol be.
Bir de saçlar da yok adamın.
Hey ya keltoş.
Gel doş babala koş. Ne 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 ne.
Arkadaşlar.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar bu, bunu kaçmaması için ne yapabiliriz acaba?
Vallahi bunun kafa gitmiş. Kız nerede bu?
Nerede bu?
Kız kaçtı ya. Ya gitti.
Nerede?
Sait gitti oradan. Sait Sait Asaf sen daha onu bulamazsın.
Sahnede masanın altı var ya. Sen orada saklanmışsın.
Sait Asaf birazcık ben oynayabilir miyim?
Aa arkadaşlar burada.
Nanik nanik beni yakalayamaz.
Gel buraya.
Koş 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 koş.
Gel teslim ol.
Heh, ben tüm gizli bölmeleri biliyorum. Beni yakalayamaz.
Ne biliyorum belki yakalarız. Evet arkadaşlar.
İki de arkadaşlar iki de bizim şeyimiz donuyor.
Ne? Görünmez oldu arkadaşlar. Görünmez olmamış, buradaymış.
Görünmez olmadı, o oraya girdi.
Heh, beni yakalayamaz.
Sen görürsün.
İşte orada.
Evet arkadaşlar orada. Saklandı. Saklanmıştı.
Ben oradaki gizli bölmeyi biliyorum, ver.
Buraya döndü. Evet arkadaşlar. Gizli bölmeyi, gizli bölmeyi arıyoruz arkadaşlar.
Şu an arıyoruz.
Öyle. Bütün millet oldu. Açı kaçtı.
Bitkinin orada bir tane gizli bölme vardı. Aa, yanlış biliyormuş. Hemen teslim ol. Teslim olmazsan seni öldürürüz. Ben bakıyorum. Bak gördüm, gördüm, gördüm. Vallahi gördüm ben.
Arkadaşlar kaçıyor. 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 Kaçıyor.
Ya!
Kaçıyor.
Efendim. Ya.
Evet arkadaşlar koşturmaca devam ediyor.
Sen birden karşıma çıkmışsın. Tamam mı? Yok bir kere daha kaçmışım sonra kaç.
Gezi vardır ama ücretsiz. He. Ne yapayım? Evet arkadaşlar.
Konuş sen.
Evet arkadaşlar.
He arkadaşlar bu burada işte. Teslim ol çabuk. Ne şimdi teslim oluyor.
Saklandığım yer.
İyi de.
Ay buradan da.
Evet arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar artık hırsızı arasak da bulamayız. Arkadaşlar hırsız burada.
Bayılmışım.
Arkadaşlar bayılmış. Oyundan çıktı bakın. Korktu tabii bizden. Bu vid bu vid
Hayır. Ben hastaneden bağırıyorum. Hayır, bayıldım ben. Hastanedeyim.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Umarım böyle hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tabii şunu bulabilirsek.